Afrika'da medrese öğrencilerinin Kur'an-ı Kerim ihtiyacı vardı. Bu ihtiyacı gidermek için gerek Avrupa Yetim Eli gerekse Umut Kervanı büyük bir çaba gösterdi. Umut Kervanı hayırseverlerin desteğiyle medrese talebelerine Kur'an-ı Kerim hediye etti. Avrupa Yetim Eli de ihtiyaç sahiplerine sıcak yemek yardımında bulundu.
Medresemize doğru gidiyoruz. Oradaki öğrencilerimizin Kur'an-ı Kerim'e ihtiyacı vardı. Türkiye'den kendilerine Kur'an-ı Kerim hediyesi gönderen hayırseverlerimizin hediyelerini kendilerine ulaştıracağız.
Umut Kervanı Vakfı Batı Afrika ülkesi Mali'de maddi imkansızlıklar nedeniyle Kur'an-ı Kerim mushafına erişmekte zorlanan medrese talebelerine Kur'an-ı Kerim hediye etti. Umut Kervanı Vakfı Genel Başkanı Cengiz Kurtaran burada yaptığı açıklamada medrese talebelerinin Kur'an-ı Kerim ihtiyaçlarını gidermekten dolayı büyük mutluluk duyduklarını belirtti.
Kur'an-ı Kerim dağıtımı projemizi gerçekleştirmek için şu an Merkez Firdevs Medresesi'ndeyiz. Buradaki öğrencilerin Kur'an-ı Kerim'e ihtiyacı vardı. Türkiye'deki hayırseverlerimiz de onlara Kur'an-ı Kerim gönderdiler. Biz de onların vekili olarak şimdi burada onlara Kur'an-ı Kerim dağıtacağız, hediye edeceğiz. İnşallah Kur'an-ı Kerim yolumuzu aydınlatan bir nur olacak. Kabrimizde bizlere yoldaş olacak. Hayırseverlerimizden de Allahu Teala razı olsun inşallah.
Talebeler ve medrese yetkilileri Umut Kervanı ve hayırseverlere bu anlamlı hediyeleri için teşekkür etti. Öte yandan Uluslararası Yardım Kuruluşu Avrupa Yetim Eli, insani kriz ve yokluk bölgelerinde sıcak yemek dağıtımı yapmaya devam ediyor. Afrika'da bulunan yetimhanelerde toplu yemek sofraları kuran Avrupa Yetim Eli, Mali'deki yetimlere sıcak yemek dağıttı. Avrupa Yetim Eli Genel Başkan Yardımcısı Serdar Şişman, burada yaptığı açıklamada Afrikalı yetimlere yardım ulaştırmaya devam ettiklerini söyledi.
Gıda paketi projemizi yaptık, çocuk giyim projemizi yaptık. Şimdi de Mali'de Ciabo yetimhanesini ziyaret ettik. İnşallah Avrupa'dan bize hayırseverlerin verdiği yardımları buradaki yetimlere, mağdurlara, ihtiyaç sahiplerine inşallah sıcak yemek vererek onlara katkıda bulunmak istiyoruz. Allah hayırseverlerden razı olsun inşallah.